Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Crash. Uzun zamandır Car Crash oynamıyorum. Neyse, ben bu aracı açtım. Kardeşimizin yanında farklı bir oyun oynuyor. Demir sesini görelim. 3 tane araba var. Görüyorsunuz. Oyun yapımcısı bunu Türkçeleştirmiş yani. Siz görmüşsünüzdür Roblox oynayanlar. Size söylüyorum, bugün sizin için her şeyi yapacağım. Yeter ki siz abone olun ve istediklerimi yapın. Yapmayın ama neyse. Bu videoyu 15 dakikalık çekeceğim. Neden? Çünkü yayınlama şeyi kişiler var. Yayınlama şeyi anca 15 dakika çekebilirmişim. O yüzden. Neyse. Bir Crash'e girelim hadi. Evet, buradayız. Takipçilerim varsa iyi olur. Abi yeni bir araç gelmiş. O da Knock Truck. Arkadaşlar Knock Truck adını görmüşsünüzdür. Knock Truck ama bir yakın bir zaman açacağım. Allah, düdük çalıyor burada. Heh, yükleniyor şu an. Derbi efsanesi, yetenekli parçalayıcı. Evet gençler, biz oyunumuza başlayalım hemen. Efe yine şovuna başlıyor. Gençler bilirsiniz, bu benim en sevdiğim tank, şu an yüklenmedi ama bak şu an başlangıç korumasında bir tane ateş etmesi var. Ya gelmedi. Oo. Neyse, benim tankım biraz baş bela olmadı herhalde. Çalıyor. Çaldı. Ben çaldım döndürdü. Tam 360 derece döndürdük. Bu da değilmiş. Yok yok. O bana alamıyorum. Traktör gelebilir. Neyse kralık yap. Oo. Tank geliyor. Geçmiş olsun. Ben tanklı olan. Aynı Harry Potter gibi şov yapmaya çalışıyorum ben. Şu aracın gümüş çıktı. Sana Sarı Oh, şimdi de değil. Oh. Şimdi gel gel. O kim? Ne zaman çıktı? Araca bin. Araca bin. Bin, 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 bin ya. Gel lan gel gel. Palyaço şovu salonu başlıyor. Barbie şovu baş. Harry Potter şovu baş. Panda gücü. Hayır. Gel gel. Hareket edemedim. Uy birisi gitti. Birisi güzel. Dostum satışları olduğuna bakıyorum. Ah geçmiş olsun. Herkes o tam da iki zırt pırt edilmez. Tırmağı alayım. Lütfen tırmanabilir miyim? Alabilir miyim? Buyurun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kimseye kolay kolay dedim. Evet. Gel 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 gel. Neyse. Onu atalım. Dostum vallahi çok iyi. Ya. Ya ne oldu? Ben bayağı hızlı açma nereden yapılıyor bir öğretebilir misiniz de? Oh. Geçmiş olsun. Abi ilerleyemiyorum. Açtım bak ben. Evet bakın şu araç görüyorsunuz değil mi? O araç aslında çakın farklı çakın kullandıktan sonra tekrar onu kullanabiliyormuşuz. Eğer o farklı bir çakın kullanıyorsunuz. Bu sözün arkasından gelip ama hayırlısı. Burada.
Neyse gösteriyor. Bak bu tek Juggernaut kullanılıyor. Kullandım. Bak şimdi başka bir Juggernaut'a gelelim. Göster bak. Görüyorsunuz bu Juggernaut değil. Farklı bir araç. Ama sen oyunda sadece bir kere evet. Gençler bunu seviyorsunuz değil mi? Şu üstteki şey. Bunu seviyorsunuz değil mi? Neden şimdi ateş etmiyoruz? Oo! Adama ne yapar yap. Neyse eğer bu takipçi abi. Nasıl sıktı bu? Hop. Bu flash'ına geliyor. Gel şimdi. İşte bu araç buradan çıkıyor. Neyse. Eee. Araçta çıktım ama bir tane kol yaptım. Bu iyi bir şey. Sonra süre bitiyor. Şu tanka gelelim. Şu araç şu araç. Ama zaten oyun bitti yani. Kim kazandı? Evet. Bak işte her zaman Juggernaut kazanıyor. Aa, benim de bir şey var. Bak, nasıl şarkı? Benim kaç 9 kol yapmışım. Ama siz görmediniz ama ben 9 kol saydım. 1, 2, yıkıcı güç. İlk yıkıcı güçte Juggernaut kullanmak yokmuş. Sadece otobüs kullanabiliyormuşuz. Yıkıcı güç. Hadi yıkıcı güç kim? Ben olursam güzel olur bence. Oh, ben oldum şanslı ki. Bendeki bala bak. Başlıyoruz. Haydi Juggernaut başlıyoruz. Abi işte ne kadar adam geliyor. Birden kalk. Bayağı gidiyor. Koşusu dolu.
Hemen yapabilirim. Böyle. Geçtim. Aslanım bir tane. Geçmiş olsun. Abi çok diyemezler. Abi git. Abi git. Hop. Watch out. 11 kupa yapmışımdır artık. İşte biraz kaç. Kaç bekledim. Gel sen gel gel. Gel sen. Gel. Çok severim. 23 tane ben atacağım. Haydi yallah. Ya bir koltuk ya. Zorlamaya başladı. Yani neden? Yeah. Her zaman Japanese kazanır. Yeah. Ha, hadi bakayım. Ben her zaman o kadar Japanese kazandı. Hadi be.
12 gol yapmışım. Ama 12. dakikaya geldik. Demir bakayım nasıl gittim Car Crash'te? Güzel miydi oynayışın?
Evet, iyiydi.
Gel takipçiler biraz sesini duysun. Bir şey söyleyeceğim. Kardeşim bir kere daha çok kötü hastalanmıştı. O kadar kötü hastalanmıştı ki korona kapmış gibi oldu. Ama şükür iyileştirebildik. Neyse. Siz koronavirüs sakın yakalanmayın. Maske takın, dışarı çıkınca dezenfektan etmeyi unutmayın sakın. Vallahi.
Bir şey daha önemli yana tabii ki sosyal mesafe ve hiçbir yere dokunmayın.
Evet. Aferin kardeşime be. Biliyorsun bu işi değil mi? Neyse son 2 dakikamız var ama olsun. Üzülmeyin. Yeni videolarda çıkaracağım. Lan nasıl kaçırırım? Gel gel. Ahmet abi geliyor. Küt. Ahmet abi geliyor. Monster Truck. Abi tank sekiyor, tank sekti. Tank seksek atıyor. Çüş bunu da çıksın. Abi yeter sanki yeter. Ya yeter kadar. Gel gel. Gelmeyeceksin buraya. Benim tank katı katı katı. Adam gibi katı katı. Şuş! Abi o kimdi? Bak can bela azaldı. Kim ateş ediyor lan? Ya bu adama neymiş? Neyse. Neyse gençler bu videodan bu kadar. Herkese iyi bakın ve bay bay.